Ama ihmal etmeyin.
Çözeceğiz hocam.
Ee, hazır mısınız?
Hocam, bu hafta okullar arası turnuvaya kimin gideceği belli olacak. Bizi ona hazırlasanız.
Evet hocam. Hem de son maçımız.
Kaybedersek bütün emeklerimize yazık olacak.
O emeği kazanmak için değil, öğrenmek için verdiniz. Asıl kazanç öğrendikleriniz, alacağınız kupalar değil.
Haklısınız hocam.
Demek son maça. O zaman sizi biraz hazırlayalım. Odamda masanın üzerinde malzemeler var. Onları alıp gelin.
Hemen hocam. Bu kısmı daha önce geçmemiş miydik?
Ömrüm boyunca öğrenci olacağım gibi hissediyorum.
Temel eğitimden kaçamıyoruz.
Ben bile her sabah idman yapıyorken siz söyleniyor musunuz?
Ah! İyi misin? Bileğim.
Ne oldu?
Hocam, yayı biraz fazla çekmeye çalıştım.
Canım mı yandı?
İyiyim.
Bileğini incitmiş olabilir misin?
Bilmiyorum.
Uzat bakayım bileğini.
Bu nedir hocam?
Bileklik. Bileğin biraz acımış olabilir. Ama kolların güçlenmiş. Bu yayı daha fazla çekmeni sağlayacak.
Çok güzel.
Benim mi?
Senin?
Ben de istiyorum hocam.
Vakti geldiğinde hepinizde birer tane olacak. Şimdi çalışmaya devam.
Hadi Kerem.
Özür dilerim hocam. Eve uğramam gerekti.
İçliğini mi çıkardın?
Biz de kütüphaneden daha yeni dönebildik.
Ee, ilerleme var mı?
Henüz değil. Ama uğraşıyoruz. Bulacağız hocam.
Bugün konsantrasyon çalışacağız.
Nasıl?
Birbirinizi korkutacaksınız.
Korkutmak derken?
Atış yapan arkadaşınızın dikkatini dağıtacaksınız. Dokunmak hariç her şey serbest. Eğer zor şartlarda atış yapabilirseniz diğer zamanlarda daha rahat yaparsınız.
Kerem bunu çok sevdi.
Elif ve Mete ile başlayalım. Siz arkadaşlarınızı korkutacaksınız. Dikkat! Arkaya dönmek yok. Yay çek.
Ama hocam bu çok zor.
Hedefle aranızda başka engel olmasın. Sadece hedefe odaklanın. Bir daha. Hazır. Yay çek.
Of.
Hocam bu sefer başaracağız.
Başarabilecekler mi Kerem?
Harika olacak hocam.
Dikkat. Arkaya dönmek yok. Yay çek.
Aa.
Odaklan.
Kerem.
At.
Başardık.
Ya Kerem çok kötüsün.
Korkut dediler.
Şimdi seni göreceğiz Kerem Bey. Hadi bakalım.
Şey, benim bir işim vardı hocam.
Öyle gitmek yok Kerem Bey. Hadi geç yerine.
Sıra sizde.
Çok yoruldum. Ya çekmekten kollarım acıyor.
Al benden de o kadar.
Böyle giderse yorgunluktan kaybedeceğiz yine.
Hayır, toparlanın. Kaybetmek yok. Daha çok çalışacağız. Çıkartın kaybetmeyi aklınızdan.
Mete haklı. Buraya kadar geldik. Şimdi bırakamayız.
Hadi biraz daha yay çekelim.
Bu kadar enerjiyi nereden buluyor? Ben onun iki katı yemek yiyorum ama yetmiyorum.
Üç.
Allah Allah.
Yoruldukça Sinan'ın gülen yüzünü düşünün. Sırf o halini görmemek için bile yay çekmeye değer.
Haklısın.
Hadi o zaman çalışmaya devam. Hey çocuk, sana bu şarkım, dön bak sözlerime. Yönünü bilmeyen ok gitmez hedefe. Yo, geliyorlar, dikkatli bak. Kendine güvenen şu ekibe. Göreceksin mavi ay doğacak gökyüzüne.
Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok.
Yayımı gerdim, kaç kez attım. Emin adımlarla gitmek için ileri. Bu okçuluk bize miras ve alın teri. Yo! Hedefi vuracaksın ve duracaksın. Sen şımarırsan yumuracaksın. Kemankeşim, ruh eşim, kardeşim. Hilal etrafında birleşin.
Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok.
Yo, yo, yo! Atan tutan çoktur ama içi boştur. Mavi ay sendeyiz. Hadi bizi coştur. Yo! Hedefi vuracaksın ve duracaksın. Sen şımarırsan yumuracaksın. Kemankeşim, ruh eşim, kardeşim. Hilal etrafında birleşin.
Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan? Yok.